Merhaba arkadaşlar, bugün Umut abiyle ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün aklımızda bir sokak hayvanı var. Birkaç tane sokak hayvanı var. O sokak hayvanlarına yemek vermek için bu arada arabayla şey yapıyoruz. Pardon, pardon. Evet, video biraz geçti. Az ileride bir parkta beş altı tane yavru kedi var. Onlara hemen markete girip hızlı bir şekilde mama alıp vereceğiz. Bunu da Kerem kayda alacak arkadaşlar. Buralarını kesebiliriz. Buradan insanlardan da şey yapıyoruz. Kerem, buna evet diyor musun? üç beş dakikamızı alacak. Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tamam. Şurada bir marketten de yapabiliriz. İlla bu markete girmemize gerek yok, değil mi? Evet. Şu, hemen şurada bir park var. Parkın yanında bir tane bakkal var. Mama bulamayacağız ama salam alıp vereceğiz. Onaylıyor musun Kerem?
Onaylıyorum.
Tamam. Ezan da okunuyor bu arada. Bu arabayı nereye park edebiliriz?
Aziz Allah.
Nereye park edebiliriz? Nereye?
Ha, bu parktan mı bahsediyoruz?
Evet, bu parktan bahsediyorum. Çekiyor mu?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. <laughs> Gel gel.
Aziz Allah.
Arkadaşlar şurada hemen yüz metre ileride bir tane bakkal var. Oradan bir tane böyle salam sosis falan alacağız. Küçük kedileri görseniz siz de çok seversiniz. Yani o kadar güzeller ki. İsterseniz bu videonun altına yorum yaparak o kedileri sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Eyüp'te bulunuyor. Koşun!
Run.
Salam var mı abi? Salam var mı abi? Al, yok mu? Ee, kedi maması var mı? Sucuk falan var mı?
Abi ben de o tür şeyler hiç yok.
Anladım. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Ne yapalım?
Çözüm üreteceğiz. Şurada tostçu var. Gel.
Hadi.
Selamünaleyküm Umut abi, merhaba. Ahmet abi bu arada bizim mahallemizin muhtarı. Defterdar Mahallesi. Defterdar Mahallesi arkadaşlar İstanbul Otakçılar'da bulunuyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken otağını ilk bu bölgeye kuruyor. Ve buradan fetihlerini yönetiyor. Defterdar Mahallesi üç tarafı mezarlıklarla, bir tarafı otobanla çevrili. Sur, su, sur içinin hemen dibin, yani dibinde yer alan bir yer. Hayda, tostçu yok. <laughs> Benim işimi görür. Yavru abi dört beş taneler. Yani zamandan tasarruf edebilmek için böyle hızlı bir şekilde bak lan bakkalda yok. Ya bizde vakit de dar. Ben bunları dağıtırım abi. Teşekkür ederim. Bir kağıda koysan yeterli benim için. Neyini göstereyim ha? Evet arkadaşlar, on liraya bu kadar kaşar aldık.
Ha, aldık ya.
Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu görmüş olduğunuz sarı çizgiler görme engelliler için yapılmıştır. İstanbul'un şu an her yerine yapılıyor. Bakın burada yeni daha bak gel. Bak kısmetinizi gördün mü? Bu var ya sabahleyin doğurdu doğuracak diyordum. Şimdi mi doğurmuş?
Az evvel doğru.
Ben de buna biraz kaşık yapmak lazım ya şimdi. Kısmetimizi gördün mü? Al. Al. Al bakalım. Ya sen ne kadar güzelsin. Ne kadar güzelsin. Buna bir kutu lazım ya.
Buna ben hemen korumaya çalışacak ya şimdi. Kutu var. Ha. Bu bakkaldan bir kutu alalım ya. Koş.
Run.
Al. Yaklaş.
Aa.
He. Gel. Al. Buraya da bıraktık. Tamam gel. Bak burada aşkım, bak burada, bak gel. Yaklaş buna, bunu güzel çekiyor. Değil mi? Gel. Buna bir tane idareten yuva götürmek lazım. Evet arkadaşlar, az önce doğan kedi yüz metre ilerideki kediye yuva götüreceğiz çünkü yavrularını taşımaya zahmet etmesin diye. Ama yuvayı götürürken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada eski kullanılmış yuva olduğu için kedi içgüdüsel olarak burada kirlenmiş yuvaya yavrularını götürmek istemez. Çünkü enfeksiyon kapacağını hisseder. Kedilerde böyle bir içgüdü vardır. Şu an yapabileceğimiz tek şey biz yuvayı götüreceğiz. Artık orada birine söyleriz, temizler, bir şey yapar. Koş. Koş koş koş. Kapat, orada açarsın.
Alır mı? Evet arkadaşlar, şimdi belediye gelmiş. Şurada arabasıyla. Umut abi ona bir tane ev vardı orada kullanılmayan. Biz o evi o yavru kedinin yanına götürüyoruz. Hadi bakalım.